Cehennemden Allah Teala bahsederken la yemutu fiha ve la yahya. Orada ne ölüm var, ölüm kurtuluş. Ne de bir hayat var. Hatta hadis-i şerifte öyle geçer. Cennet ehli cennete, cehennem ehli cehenneme gittikten sonra Buhari'de geçen bir hadis. Ölüm getirilir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ci'e bil mevt. Ölüm getirilir. Bir koç suretine büründürülür ölüm. Hadis-i şerifin Sahih Buhari'de geçiyor. Kebşin emlah. Böyle iyi bir kebş, koç suretinde ölüm o surete büründürülür ve cennetle cehennemin ortasına getirilir. Feyunadi munadin ya ehlel cennet feyeşraibûne ve yandurun feyekulûne hel ta'rifûne hâzâ feyekulûne na'am hâzel mevt. Ey cennetliler, ey cennetlikler, hepsi böyle uzanıp bakarlar. Bunu tanıdınız mı derler koçu göstererek. Hepsi derler ki tanıtır, o an herkes tanıyacak. Yani bir ölümü gördüğümüz vakit herkesin kalbine onun ölüm olduğu, ölümün o surete büründüğü demek ki gelecek ki diyecekler ki naam hâzel mevt, bu ölümdür diyecekler. Feyunadi münadin ya ehlen nari, bir münadi yine aynı münadi çağırır. Ya ehlenler, ey cehennemdekiler. Hepsi boyunlarını uzatarak bakarlar. Feyeşrebûne ve yanzurûne feyekulûne hel ta'rifûne hâzâ feyekulûne na'am hâzel mevt. Onlar derler ki evet bu ölümdür. Feyudbah. Ölüm orada boğazlanır diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Orada ölüm yani koç yatırılıp boğazlanır. Allah Resulü buyuruyor ki eğer orada ölüm öldürülmeseydi, cennetlikler sevinçten öleceklerdi. Cehennemlikler de üzüntüden öleceklerdi. Yani çünkü ölüm gitti. Daha ne yapacaksın? Yani o azap artık ebedi olduğu kesinleşti. Çünkü cennetlikler kesin cennete, ebedi olanlar artık müminler şeyler ayrıldıktan sonra. La yemutu fiha ve la yahya. Şimdi şeylere bakıyoruz ya, çocuk öldü. Büyük bir zulümle yanarak, yakarak öldürdün. Ondan sonrası ebedi cennet. Sana ebedi cehennem. Sen ebedi cehennemde kalacaksın. Zalim olarak ebedi cehennemde. Orada la